Tamam. Evet arkadaşlar. Maalesef artık Roblox'u çekmeyeceğim. Neden abi? Oyun çok fena kasıyor. Bununla en azından çok daha kasıyor. O yüzden ben bunu oynamaya karar verdim. Mecburen Brawl Stars oynayacağız. Yani yani istemeyenler abonelikten ben ilgilenmiyorum ama yani ben sizi iyi. Gel gel. Hoppa, hop seni şaka. Ova şu bir. Tamam, güzel. Allah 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 Allah. Çabuk çabuk çabuk. Üçü de doldu. Güzel. Üç vuruşta alıyor bu. Allah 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 Allah. Of. Cana bak. Yakınlardan geliyor. Sıkıntı da olacak gibi. Evet, yine internet gitmeye başladı. Of. Of. Şöyle bir gene atalım. Kardeşim benim, sen kime hava atıyorsun ha? Lan ben seni öldürecektim ya. Heh, ol, oldu mu? Yok artık. Olsun tamam. Neyse hadi. Aha, nice. Oo, aldık. Tamam, çok güzel. Kazandık. Evet, bir ilk önce maç yapayım dedim. Evet ve gördüğünüz gibi gene aynı şeyler. Fakat e, bu eski güncelleme bana daha yakın geliyor gibi. Yani o daha iyi geliyor gibi ya. Şimdiki biraz daha kötü oldu gibi de. Brawl Pass ve büyük kutu. Ya yok artık. Arkadaşlar artık yani ben kesinlikle aşırı şanslı olduğumu Brawl Stars'ta sayıyorum. Arkadaşlar siz gelmeden önce de Daryl ve Jacky çıktı. E, önceki kaydımda Daryl çıktı. Dünden önceki açıdan da Jacky çıktı. Rosa'nın çıkması iyi oldu. Ve e, sadece Barley kaldı mı? Yok, Poco kalmış. Poco'yu da çıkartırız be. Tamam, bizim için önemli olan... Oğlum sen şaka mı yapıyorsun? dört yüz onun için ne eder? Oo tamam. Evet arkadaşlar, sıradaki yere mega kutuya gidiyoruz. Tamam, Jesse'miz Allah.
Bir şey diyeceğim. Bizim için önemli olan görevli karakterler. Ee, şöyle El Primo, El Primo'yu severim. El Primo'yu alacağım. Görevimiz neymiş? altı maç. altı maç kazanalım. Bizim için El Primo güzel bir karakter. Hatta benim için de geçerli. Çünkü El Primo, yani severim ben El Primo'yu. El Primo güzel bir karakter. Ah, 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 ah. Ağlama bebe, ağlama. Hop şu bir. Ha, ne oldu? Ne oldu? Şimdi öyle kaçıyorsun. Burada bebeler gelmiş laf yapıyor da. Bazı bebeler. Evet. Devam ediyoruz. O dur. üç yüz altmış sekiz diyor. Acaba burada birileri var mı? Neyse neyse bebe tak şey. Benim benim kardeşim hep Fatih Selim Fatih Selim dinliyor zaten, yani izliyor. Zaten bebe işi onlarda. Yani sadece böyle eğlenmek, eğlendirmek için falan çıkmışlar. Oğlum oğlum eğitim eğitim. Siz eğitim değil, kafasızlık öğretimi yapıyorsunuz. Burada ne haddiniz var ya? Hadi gel, hadi gel. Ya öyle kaçarsın işte. Hadi gel lan. Hadi gel. Ben sana daha güçlüyüm. Hop. Oo, tam da kondum. Güzel. Ha ne oldu lan? Korkuyorsun işte böyle. Bebek gibi. Oh, şimdi öfkemi de aldım. Gel bakalım. Gel bakalım. Hadi bakalım. Ve yendik gene. Size bir de şu görevlerimizi, görevlerimizi yapalım. Bu arada güzel. Oo, şunu yapmamız lazım. kırk bin vermişiz. yirmi üç bin yüz kırk sekiz olmuş. beş yüz veriyor. Yani e, güzel. Gene bir yetmiş altı aldık. Yalnız hemen bir göstereyim dükkanı. Supercell I D bir şey olmaz Büyücü Barley'den. Alırım onu belki sonra. Nani gene karşımızda güç puanı bu. Dur ileri atla atla ya atla. İstemiyorum zaten. Ee, bakın rozet paketi neymiş? Ya yok artık ya. Bu ne? Şimdi rozetler mi çıktı?
Ha yok. Rozet ne oluyor acaba? Ha, modumuz bu. Evet, El Primo attım. Daha güzel El Primo. Hadi maçlarımıza devam edelim. Devam ediyoruz. Her yönden, her yönden, ker yönden. Devam ediyoruz. Evet, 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 evet. Tek tek tek. Evet. Bence eski Brawl Stars berbat. Şimdiki daha güzel. Ama yani artık ben falan oynamıyorum. Ya biliyordum orada olduğunu ya. Biliyordum, kestirmiştim. Eksi iki. Üzgünüm el. iki bin iki yüz. Az değil ama kötü oldu. Yenilmemiz. Hadi devam edelim. Tak tak tak. Allah, vuramıyoruz ya, vuramıyoruz. İki tane atışı boşa harcadık. Geçmiş olsun. yedi bin üç yüz canım var ya. Ne kadar güzel bir karakter. Hafif vuruyor hem de hızlı dolduruyor. Hem de canı çok. Yani Frank gibi değil. Yani oyunun en, en iyi karakteri olabilir bu yani El Primo. Hadi gel. La gel. Oha, aldık. Nasıl aldık? Güzel aldım değil mi? Da bara bara. It's the motherfucking bana beni. Oo bak burada bir çatışma dönüyormuş. He? Gel. Gel. Oba aldık. Güzel. Kardeşim sen kimsin ya? Ha? Gel gel. Ne oldu lan? Hint. Biz Türk'üz burada, Türk. Evet yedi. Oo Allah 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 Allah. Allah Allah. Heh. Ağzını yüzünü kırdık. Tam da öfkeliydi. Tam bana vuracakken öyle öfkesi bitti ve Ali'nin gazabına kaldı. Ali'nin gazabına kaldı. Ali'nin gazabı. Evet bizimkiler oynuyor ama savaşıyorlar. Bizim bu iyiydi. Benim arkadaşlarıma da bakmak isterseniz işte bunlar. Yani isterseniz bak şunların hepsi benim hesabım. Ee, şu, şu herhalde hmm, Bu da sonra açılmış bir hesap. Tamam. Oynuyoruz. Ne yapıyorsun oğlum? Gel. Hı, oh be. Ya Rabbi bir gel. Tamam dur, hazır. Hazırı verdik arkadaş. Arkadaşlar e, herhalde arkadaş İngiliz. Game over yazdığına göre. Ama olsun. Hadi gelin. Evet. Evet. Punch punch punch. Güzel vurduk. yedi bin yedi yüz. Bize yeter de artar. Hop sen kim oluyorsun ha? Sen kim oluyorsun da benim arkadaşıma? Gel la gel. Of. Bir de çok zorlar beni. Oh. Gel kaç gel. Kaç kaç gel. Oğlum ne yaptın ya? Heh, heh. Aha iki kişi öldü. Evet. Hadi gel. Gel gel gel. Gel hadi. Gel kuçu kuçu. Heh, oh. Taktikçiye bak. İkisi de aynı anda gelecek. Oo, iki kişi aynı anda. Hayır. Ben öldüm. Öl anam. Yani ben nane diyeyim. Herkes bize saldırıyor. Bir durun. Kaç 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 kaç. Geldim oğlum. Hepiniz bize saldırıyorsunuz. Siz pis kardeşlersiniz. Gelin lan. Bak bak şurada bir tanesi var. Gel bakayım gel sen. Terbiyesiz. Al sana. Hayır. Üç. Üç verir mi? Verdi. Ama kazanmaya vermiyor herhalde. Çıktı. Mı? Ha, vermiş. Hazırı. Ee, dediğim gibi Roblox oynayamayacağım. Çünkü Roblox aşırı kasıyor. Onun yüzünden vallahi bir bayağı sıkıntıya girdim. Abonelikten çıkacaklar gerçekten çıkabil, çıkabil, çıkacaksa çıksın. Bana ne kardeşim, elli abonemiz düşsün de düşmesin de bana ne. Ya bak kaçma. Böyle işte işliyorlar. Hayır. Tamam daha kaçıyorum. Daha kaçıyorum. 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 Hadi gel. Destansı. Heyecanlı. Teyzendir. Teyzendir gel. Gel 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 gel. Gel. Al sana. Of. Piper'ın da uzaktan vuruşları iyi.
Nine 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 nine. Kaç. Ben seni senin kafanı gözünü kıracağım lan. Oh. Vurma artık. Ya bir bırak. Beni bir bırak, beni bir bırak. Vur la vur. Heh, uh. Vur, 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 vur. Hadi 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 hadi. Yes. Yes be. Tamam. Güzel. Oo, yalnız yandık. Allah. Ee, nerede? Aha burada. Allah sana. Al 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 ah be. Ya oğlum da. Hah, öyle at öyle at. O yakından değil. Aa, değil. Ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Sana güveniyorum adamım. Adam. Yes, kazandık tamam arkadaşlar. Bir de şu marketi falan inceleteyim size. Benim marketi rütbe on olduk. Yaşasın, bir yüzlük aldık. Ee, uuu, yalnız hasar neredeyse tam olacak. Ee, şimdi ee, şimdi benim çıkmam lazım, üzgünüm. Neden derseniz benim şey bitirmem lazım. Brawl Pass bakın şu şekilde benim sekize geldim. Büyük kutu yani avantajsız. Abi ama şu büyük kutu Brawl Pass çok güzel ya. altı kademe yani şuradan gelip büyük kutu açabilirsiniz. Dü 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 dü. Keşke biz de zengin olsak. Tamam. Şimdi e, biz gelelim. E, bakın işte karakterlerim. E, bakın. E, Rosa da çıktı. Ona çok sevindim. Dükkanımızda bunlar var. Rozet paketi ne? Bilmiyorum ama. Pakette açtığın herhangi bir savaşçı için iki sıradan anlamadım. Bunlar ne? Hiçbir şey anlamadım. Bunların rozeti mi var? Neyi var? Neyi yok anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Haberlere bakalım. Bir haber var, bir video varmış. John June Monthly Finals gün. İlk gün. Yalnız çok tatlı niye?
Vay, Jesse'nin yanında ding ding ding. Bakın işte böyle şeyler yapıyorlar ama bence güzel olmuyor. Şimdi biz gene yapacaklarımızı yapalım. elli şeyimizi aldık. dokuz yüz elli bizim için önemli olacak. Tamam, biz devam etsek videoyu kapatsam mı? Devam edelim, devam edelim. Şey lazım bana. Ana dur. Hadi hadi. Easy. Mega kutu açacağız, mega kutu. Ama bir şey dememem lazım benim. Yoksa çıkmaz karakter. Şimdi derim ki lütfen Allah söylemeyeyim de. İşte onu derim, çıkmaz. Yani çıkmayacak gibi duruyor. Allah. Rosa'ymış. Rosa'dan ne olur be kardeşim. Gel bakayım gel. Sen kim oluyorsun ha? Sen kim oluyorsun karşımda? Of. iki yüz altmış ikiye. Oğlum herkes bunu kolay sanıyor ama El Primo ile El Primo öyle kolay değil. Hadi hadi hadi. Sen kim oluyorsun oğlum? Hah, al lan al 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 al. Hayır. Hayır. Dört. Dört çöp gibi ama gene de şey aldım değil mi? Da çift miydi? Çift mi olmam lazım? Niye böyle oldu? Çift olacağım. Herhalde çifte yirmi sekiz bindi ya. Şimdi onun boşuna kastık. Hadi el, hadi el, hadi elle, elle, elle. Elle beni, elle beni. Dıgı dıgı dıg. Hadi şimdi git. Ya bir git. Ya be bir git. Aa, iyi. Uuu, gidem. Ah! Nasıl öldürüyor la beni tekte? Buna bir vur. Allah Allah Allah. Atacak atacak. Atacak. Korkak tak. Ne yapıyorsun oğlum? Korkak. Korkak tak. Senin sayende öldük ya. Heh, tamam. Oldu. Sen şaka mı yapıyorsun? Yüzlük için mi savaştım ben? He? Oğlum ben onu beş yüz zannediyordum. beş yüzlük hangisi? beş yüzlük görev. La oğlum ya. iki yüz elli veriyormuş o da. Ha. üç yüz bin mi? Tamam. Tek hesaplaşmada üç yüz bin puan yapacak. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Daha sonra çekelim. Hadi bay bay.